öyküsünü size arz edeyim. E, malum zamanında baba annemiz, annemiz öyle teknolojiler görmediği için ben şimdinin gelinlerine böyle tatlı mizahi taşlar attım. E, teknolojiyle onları buluşturdum. E, Tabi kadınlar bizim annemiz, eşimiz, bacımız, kızımız, başımızın tacı. Erci şivesiyle, on şivesiyle şimdinin gelinlerine otomatik gelinler dedim. O şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. <laughs> Ara günlü bir çere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilene hepsi şanslı bakta var. Bir iş desen yapmazlar. Gezmek desen hay ha var. Arabasız da gitmiler otomotik gelinler. Kaynanaya bir iş etse bin bir kurban heyranlan. Anangile gile git desen uçi düğün seyranlan. Yıkamakları, süpürmekleri hepsi anam ceyranlan. Fişi çeksen ölürler otomotik gelinler. Nenem bir kalıp sabunla bir teş esbab yıkardı. Belengaz makine mi gördü? Taş açık par sıkardı. Canları çıkardı valla. Sabah körden kalkardı. Şimdi öyle kadar yatılar. Otomotik gelinler. Bir kucak kırç ataşdan üç kandık pişirdiler. Şorbalık, cacık ekmek ne bulsa girişidiler. On bir tane doğu diler beş tane de düşürdüler. Şimdi sezeryon bebek yapıyorlar. otomotik gelinler. Ne kayın ne kaynata ne baldız derdindeler. Bir gün şelalede bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakar. Özleri serindeler. Her hafta piktikteler. otomotik gelinler. Yok falan kes bunu aldı. Tutturuplar bir yarış. Baban oğluysansa hele gidişlerden bir karış. 5 metre dilleri var. Boyları da bir karış bülbül gibi ötüler. Otomotik gelinler. Somya cırcır edilmiş. Hem bazı alacan hem yataş. Kriz var almam desem, onlar ala vataş, Boyaları, cilaları hangisini sayın kardeş? Anamızı aklattılar otomatik gelinler. Akşam eve eli boş git, dönüp yüzen bakmazlar. Altın bilezik takar, hiç kimseyi takmazlar. Uşak gece patlasa, uykudan kalkıp bakmazlar. Bekeş kokmuyasız otomatik gelinler. Bu şiiri yazana oluplar düşman, vallahi sizi alanlar hepsi de peşman. Çırpı gibi geliler, dolular şişman, etsiz yemek yemiler otomatik gelinler. <laughs> Gökmen der gençlik geçer kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada bir dua almasın. Allah hiçbir ana babayı el ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar. Otomatik. şey söylemek